Merhaba arkadaşlar. Masalın çantasını hazırlayacağız. Aa, uyuyor musun? Yarın pazartesi çantamızı hazırlıyoruz. Size de bir video çekelim dedik. Neler koyacağız bakalım. Yeni kitaplar istedi öğretmenimiz.
Sonra da araba çekeceğiz.
Tamam, çekeriz.
Lütfen.
Öğretmenimiz yeni kitaplar da istedi. Onlara da bakalım. Hadi çocuklar. Dur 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 bakalım kitaplarına. Şu kitapları bir açalım bakalım neler lazımmış. Masal yarın matematik görecekmişsiniz.
Neler lazım?
Matematik kitabı istiyor öğretmeniniz. Ödev bahçemiz var, ses bahçemiz var.
Çocuklar.
Bakın böyle tahtamız var.
Matematik mi?
Evet anneciğim, matematik varmış yarın. Yarın N sesini görüyorsunuz değil mi aşkım? Onu öğrenecekler bu hafta, N sesi.
Evet.
Şunu şöyle ayıralım. Bunu alacağız.
Ben
Bunu alacak mıyız?
galiba.
Poyraz ile Hece, Ece.
Ee, A.
Ne var ona? Onlar gördüklerimiz. Kuzey yapma anneciğim. Onları gördünüz bak, yazdın. Hep aferin aldın öğretmeninden, aferin.
Ve arkadaşım bunu yapmış, Mete yapmış onu.
<laughs> Evet. Masal çok çalışıyor çocuklar. Siz de çalışın. Ödevlerinizi yapın.
Evet.
Bunu, bunu da alacağız bence masalım.
Evet belki de.
Bunu almayacağız. Bu yok. Bunu iyi sesini bitirdiniz.
Evet.
Yazı tahtanı alalım.
Yarıdan almak gerekiyor.
Bakalım İlk okuma yazma kitabı bu, devletin verdiği kitap. Bunu da alacağız.
Galiba bunu alacağız. Bunu da alacağız.
Bakayım. Hece bahçesi mi? Hece bahçemiz var.
Galiba bunu da alacağız.
Hangisini? Hayır hayır, onları almayacağız.
Galiba bunu alacağız.
Bakalım bakalım.
Dur ben bunu çok merak ettim.
Bak bakalım. Durun durun.
Bak ben bunu yapıştırdım.
Bu bitmiş.
Bak annem ben bunu yapıştırdım.
Bakayım. Evet.
Arkadaşlar.
Hızlı okumayı almıyoruz şimdi. Öğretmenimiz daha istemedi. Bunlar hikaye kitaplarımız. Bunları daha sonra öğrenecekler.
Eh. Çocuklar bunlar da böyle şeyler.
Robotik kodlama var. Bunları da görecekler daha sonra. Poyraz. Matematik bir. Yarın bunu istiyor öğretmeniniz Masal.
Aa!
Evet, matematik göreceksiniz anneciğim.
O gerçekten.
<laughs> Evet. Şey istedi. Fasulyeler istedi. Fasulyeleri de bakalım. Ama Masal hiç beğenmedim ben bu fasulyelerin rengini, biliyor musun?
Ben de.
Başka bir fasulye de bakabiliriz.
Çocuklar ama.
Şimdi Masal'ın fasulyelerini de koyuyoruz. Şöyle biraz düzenleyelim. Çantasına dolduracağız hepsini.
Burada da çubuklar var. Biz şimdi buraya yapacağız.
N sesi.
Size isterseniz açıp göstereyim.
Orayı birinci sayfayı göreceksiniz işte.
Bakın.
Bakalım, açalım.
Nasıl ben?
Açalım şöyle.
Arkadaşlar bakın.
Bakalım. Çubuklar mı oğlum?
Ha.
Bak.
Buradan başlıyor işte ünite bir.
Ne yapacağız?
Ya anneciğim, öğretmeniniz şey yapacak, öğretecek size. Tabii hasta dolduk okullar başlayınca. Hemen şu kitabımızı da koyalım. Burada da matematik kitabı olması lazım. Ödev bahçesini de koyuyoruz. Öğretmeniniz bunu da istedi.
Çocuklar şimdi ben size bir okuma yapayım mı?
Ha, sayı bahçesini de koyacağız. Bakayım. Galiba şuna da bakalım. Yazı defteri bu değil. Evet. Güzel yazı defterimizi de koyuyoruz. Masal bitirmek üzere. Değil mi kızım?
Niye?
O kadar yazdınız ki. Bu defterin bitmek üzere. <laughs> Oscar çekilir misin Oscar? Oscar. <laughs> Dur. Durun.
Çocuklar.
Bunlar değil.
Ay ben şunu çok merak ettim. Bir dakika bakayım.
Neyi merak ettin?
Ay şu.
Ne o?
Bunu tabii çok merak ettim ve bakmak istiyorum.
Bak bakalım. Hikaye kitaplarınız. Küçük küçük hikaye kitaplarınız.
Boyayacağız galiba.
E tabi boyayacaksınızdır.
Oho!
Sayı bahçesine bakalım.
Oha!
Bunu istiyor muydu öğretmeniniz? Evet istiyor. Sayı bahçesi. Ses bahçesinden fasikülleri koyuyoruz. N sesini koyduk.
Arkadaşlar bana bakın.
Evet. <laughs> Kitapların arasında yüzüyor musun oğlum? <laughs>
Bakın. <laughs> Sonra M sesi öğrenecek.
Evet.
Şimdi masa.
Arkadaşlar bana bakın.
Neye bakıyoruz? <laughs>
Masa.
Hadi bakalım. Dolduruyoruz. Masal. Bakayım o ne?
Koyalım.
Hayır hayır, bunu istemedi ki. Ses bahçesi öğretmeniniz istemedi bunu.
Au! Au!
Oscar lütfen çekilir misin?
Au!
<laughs> Tek tek koy anneciğim.
Au!
Hem kontrol edelim.
Ya ver ya.
Arkadaşlar bakın
Aç bakalım şöyle.
Açamam açamam.
boyalara.
Oh.
Anneciğim tek tek koyalım. Heh.
Tek tek falan filan koymak istemiyorum.
Neden ki? Koy tek tek hadi. Ters koyuyorsun bir kere kitaplarını, öyle olur mu?
Olur.
Evet, düzelt.
Arkadaşlar. Bakın.
Bir tane ıslak mendil koyuyoruz masala.
<laughs>
Öğretmenimiz istiyor zaten.
Ya kim oldu? Değil.
Bir tane kuru mendil koyuyoruz. Yok mu kuru mendilin?
Ben de. Çok kötü.
Kuru mendil almamışız yanımıza sanırım.
Doğru.
Tamam, onu da buluruz. Ha şurada var masal. Kardeşi şu bebek arabasının içine koymuş.
Tabii tabii tabii.
Evet, bir tane kuru mendil koyalım. Koy bakalım.
Yok şuraya koysak iyi olur belki ben.
Öne mi koyacaksın?
Öyle koyayım dedim.
Tamam.
Ya da şuraya.
Tam kapat fermuarlarını kızım.
Aa bu kaldı.
Tam onu koyacağız.
Nereye?
Hamurumuz var. So-
Evet ama bazen de çizgi film izliyoruz.
Bakalım. Fasulyelerimizi unutmayalım. İstersen şeye koyalım masal. Kalem kutunun içine.
Buraya.
Nereye koydun?
Kalem kutunun içine.
Kalem kutunun içine koyalım. Aç bakalım kalem kutunu. Kalem kutunda da neler var görelim.
Yazı tahtam, şey kalemimiz var, tahta kalemimiz.
Ama içi boyalı.
<laughs> Makasımız var. Hemen bunu da unutmayalım, koyalım. Sayacakmışsınız. Kapat bakalım.
Ama nasıl sayacağız?
E, sayacaksınız onu, öğretmeniniz gösterecek size anneciğim.
Çocuklar, ben yirmiden geri kadar da sayabilirim.
Evet. Sayabilirsin, evet. Genelde hepiniz sayıyorsunuz, bütün çocuklar. Bunu da koyduk.
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, on.
Kapat bakalım. Dosyanı unutmuşsun. Arkanda dosyan var. Bir de dosyan.
Doğru. Şunu da koyalım.
En arkaya koyalım. En arkaya koyalım.
Evet.
<laughs> En arkaya koyalım.
Yanımda.
Ha, koy bakalım. Oldu. Kapat bakalım çantanı.
Tamam.
Yarın için hazırız. Oldu mu? Her şey tamam mı?
Ee, bunlar da koysak mı acaba?
Eksiğimiz kalmadı. Ödevlerimizi de yaptık. Yok, abaküsü koymayacakmışız. Fasulyeleri istedi sadece öğretmenimiz. Şimdi çantamız hazır yarın için.
Dur galiba kapatmadım.
Kapat bakalım tamamen.
Kapattık.
Hazırlandık. Hepinize iyi dersler çocuklar.
İyi dersler.
Yarın pazartesi.
Çocuklar, birinci sınıfa gidenlere iyi dersler.
Kendinize iyi bakın. Evet, çok çok çalışın.
Görüşürüz.
Ödevlerinizi yapın.
Ödevlerimizi yapmazsak öğretmenimiz çok kızabilir.
Hoş. Tamam, onu koymayacağız. Kuru boyaları koyuyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi unutmayın. Görüşürüz.